Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Şanlıurfa'da sağanak yağış ve fırtına etkili oldu. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün fırtına ve sağanak yağış uyarılarının ardından Şanlıurfa'da beklenen hava koşulları etkisini gösterdi. Kent genelinde yaşanan şiddetli rüzgar ve sağanak yağış, vatandaşlar tarafından cep telefonu kameralarıyla kaydedildi. Özellikle organize sanayi bölgesinde etkili olan fırtına, ağaçların savrulmasına neden oldu. Rüzgarın etkisiyle birçok ağaç eğildi, bazıları devrilme tehlikesi geçirdi. Yağışla birlikte oluşan su birikintileri ise sürücülere ve yayalara zor anlar yaşattı. Şanlıurfa Valiliği de olumsuz hava koşullarına karşı vatandaşları dikkatli ve tedbirli olmaları konusunda uyardı.
Ya burası yağmur su ben senin fotoğrafını iki şey video göndereyim size.
Maşallah.
Meteoroloji ilerleyen saatlerde de yerel kuvvetli yağış ve rüzgarın etkili olabileceğini belirtti.